Ben öncelikle İhlas Koleji öğretmeniyim Ayşe Çam. Biraz önce Sayın Bakanım da bahsetti. Biz bir dönemde okullara alınmayan öğrencilerdik. O dönemde Recep Tayyip Erdoğan'la ben 2001 yılında görüştüğümde bana demişti ki, sen burada öğrenci misin? Bir kolejin öğrencisiydim. Evet dedim. Niye senin üstünde forman yok dedi. Ben de dedim ki çünkü biz kaçak okutuluyoruz bu okulda. O fotoğraf bugün yanımda. O gün bana dedi ki siz bu okulun öğretmeni olacaksınız. Dua edin ve sabredin dedi. Elhamdülillah bugün onun sayesinde ve sizlerin sayesinde buralara geldik. Öncelikle bunun için Başbakan'a teşekkürlerimizi iletmenizi istiyorum.